Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani ilk videomla beraber, sizlerle beraber diyeyim. Sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum ben. Böyle daha iyi oldu. İlk videomu çekiyorum. Bayağı bir heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım ya. İlk videom adı üstünde. Ve bugün şehir istirahat ediyoruz. Ben bile şehirleri sıktım, istirahat ettim. Bu arada şehrimi göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu part part gelecek. Çünkü çok büyük şehir. Part part şehirleri yapacağız. Oynadım ben azıcık oyunu. Azıcık değil de on gün oynadım. on gün de değil ha. Azıcık oynadım. Aslında çok kolay yapılıyor evler. Bu arada arkadaşlar abimi de takip edip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şurada farenin gösterdiğim yer var ya. Orada ve orada sıkar net. Net orada. Ha, orada sıkarttım şu an. Orada takip etseniz çok iyi olur. Ama tek o değil, bana da. Biz neden yatıyoruz? Kalk kalk. Beni de takip edin. Arkadaşlar bu arada gidip de yorumlar Brawl Stars oyna demeyin. Brawl Stars'ı biz sildik. Nedeni Brawl Stars'la oynayamıyoruz bildiğin. Oyuna girilmiyor. Siyah ekrana kalıyoruz. Biz de silip yeni Brawl Stars yükledik. E, onu nasıl yüklediğimizi göndereceğim. Nasıl yüklediğimi. Bugünler hava soğuk ya. Keşke İstanbul'da kar yağsa. Değil mi arkadaşlar? Nasıl abone olup like atmayı unutmayın. İlk videom diye. Olmazsanız küserim ha. <sighs> Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk yorum yazanı etiketlisem yani gösterirsem videoda okuyasam. Gidesem şöyle fareyle gösterirsem ondan sonra videoya giriş yapacağız. Yani ilk yorum yazanı, abone olanları az sıkını gösterir miyim? Onu bulabilirsem gösteririm. Ama böyle bir yer kurduk. Bura neresi? Böyle şimdi makyaj makyaj yaparsa sımsı kötü yapar. Fukara alak ya. Abi ne? otuz üç K al. Rahat. Maşallah. Part part. Neden part part yaptığımı anladınız? Çok büyük, çok büyük. Oha, oradan da yol sıktı. Ve bunu ben yani bir partta hepsini yapamayacağım göre. Bu da arkadaşlar yorumlara yazsanız oyunu oynarım. Aa, ben de yoksa oynayamam. Ama sizin için yükleyebilirim. Öyle. Yükledim.
Yüklenmiyor. Su ne ya? Su yok ya işte. Çok güzel bir şey besliyor. Çok güzel bir şey besliyor. Oynayabiliyoruz kardeşim. Nasıl ilk videom olduğu için on dakikalık çekesem sürede on dakika olmuş mu daha var. Aa, sizlerle beraber video çekmemize var. Arkadaşlar ben bir tane oyun buldum, ismini unuttum. Gösteririm videoyu kapat. Hatta bir sonraki videoda gösteririm oyuna girmeden önce. Oyun oynamamı isteyenler bir sonraki videomu beklesin. Yani bir sonraki videodan bir sonrakine. Nasıl yönlendiriyorum bilmiyorum. Ve arkadaşlar az video gelecek çünkü okullar başladı. Ben buna bir tane elmas ver. Ne oldu? Kolye. Başka kolye yok. E, ilk verdi. Bu kolye güzel. Of baba bildik o. Eh. Arkadaşlar küçük ev inşaat etsem derken büyük ev oluyor. Apartman aslında üçüncü kat nerede ya? İlk kattaki var ya. Mesela bu ne? Seyirli salon. İnşallah makyajlı değildir. Onlar bekleme şeyleri var. Makyajı. Berber ki bu ya su makyajı. Evet makyajı. Neyse burayı kısıtlar kullanalım. Çünkü nereden aldım? Bakın fare. Evet arkadaşlar. <laughs> Abimin bütün videolarını izlemeyi unutmayın ha. Abim. Abime de abone olun da ya, hayali bir milyon olmakmış rüyasında. Baba Vitko. <laughs> Ama yüz yüz kaç abonesi varsa o da ya yüz, yüz on beş miydi, yüz on altı mı, yüz yirmi beş miydi neydi? Abone olmayı unutmayın yanında ya. Ha. Bu ne, kütüphane mi ya? Herhalde kütüphanedir. Kütüphane ise çok güzel olur ha. Gel bakalım gel, kitap okuyor. Mesela bazı yerlere dur, duruyorum ya. O durma sebebi klavye bozuk. E, çalışmıyor alt ya. Yani burasından Y B S olup bütün klavyeyi kırasam. Kırasam. Ama babam beni öldüresi kesin vurmayacağım.
Evet. Basar çok heyecanlıyım ya. Ya ne söyleyebilir miyiz ya? Lan bana istediğiniz videoları lan ne istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada tek video çekmişsem, source da çeksem. Bunda giyeme. Hani spor salonu. <coughs> Adam öldü. Aslında bak bir K geliyor bir tıklaysın. Yani düşünün. O yüzden bir milyon olabilir. Hemen bir milyon yap. Yapılamaz. Yani arkadaşlar size günün sorusu geliyor. <laughs> Çok, çok kolay bir soru söyleyeyim sen. Neydi ya? Dur. Ya, o soruyu hatırlayınsa söyleyeyim sen. Aa, o soruyu hatırlamadım. Başka bir soru söyleyeyim. Çok komik. Ne biliyorsun? Onu da unuttum. Videonun günün sorusu yok. O yüzden videoyu kapatıyorum. Bye bye. Oha sakala. Biraz kaslanalım. Kaslanamıyoruz. Bu nasıl bir oyun? Oyuna da video demeye başladık ya. Nasıl abone olun. Like atın. Yoksa ben ölüyorum. yedi dakika. iki dakikamız var. Bu ara kendimin ismimi şey ya tanıtayım. Benim ismim gördüğünüz üzere e, kanalın ismiyle aynı Kadir Arda. Soyadım da ah. Soyadım soyadım. Günün sorusunu söyleyeyim var ya. Ne biliyorsun? Bak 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 bak. Şaka. Eşekin oğluna ne denir? Yaz. İlk bileni söyleyeceğim. İlk bilene şey ne yapayım? İlk bilene bir şey var. Hani onunla ne yapayım? İlk bilene ne yapayım? Sordum soruyu, ilk bilene ne yapayım? Gidin şey yorumları yazın. Bak. Eşekin oğluna ne denir sorusunu iptal ettim. Günün soruları söyleyeceğim tamam. Onun ödüllerini parayla yapamam. Para yok. Fakiriz. Yani bile. Güzel bir şey yapalım. Ne diyorlar? Para bitiyor, para bitiyor. sekiz kişi kaldı. Neden sekiz? Bakın ben o videoyu kapatasam ya. Dur bekle, şunları da alayım. Bir lira. Alamıyoruz.
Bakayım kaç dakika olmuş. sekiz dakikaysa da yeter. dokuz dakika. Az olmuş. Ve otuz saniye kaldı. Onu da güzel bir yerde bitirelim videoyu. Heh, şurada. Koş, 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 koş. Heh, tamam, ile. Tamam, düzgün gözükse. Tamam, videoyu kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.